İyi günler arkadaşlar. Bugün yeni bir HackerRank sorusuyla karşınızdayım. Migratory Birds, göçmen kuşlar. Bize bir dizi veriliyor. Bu dizinin içerisinde kuşların ID'leri var. Her geçen kuş için bir kayıt tutulmuş oluyor. Şu bir numaralı kuş, tip 1 kuş geçmiş, tip 2, tip 1 kuş geçmiş, tip 2 kuş, tip 2 kuş, tip 3 kuş. Bu şekilde birden 5'e kadar rakamlar olan bir dizi. İçerisindekileri de kuş tipleri. Bizden istenen en çok hangi kuş geçmiştir, göç etmiştir, onun bulunması. 5 tip kuş var. Sadece 5 tip var. It's guaranteed that each type of kuş 1, 2, 3, 4, 5. 5 tip kuş olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Ve hangi kuş daha fazla geçmişse onun bulunmasını istiyoruz. Burada bir istisna koymuş. Eğer demiş birden fazla kuş aynı sayıda geçmişse siz ID'si küçük olanı tercih edin. Yani 3 numaralı kuşla 5 numaralı kuş en çok geçen kuşlarsa siz 3 tercih edin diyor. 3'ü yayınla, sonuç olarak bize gönderin diyor. Evet, soru klasik olarak bu. Hemen editörümüze geçip çözüme başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen diziyi tanımladım pratikten zaman kazanmak için. Şimdi hangi kuştan, bunun içerisinde 1 mi daha çok, 2 mi daha çok, 3 mü daha çok, 4 mü daha çok, 5 mi daha çok? Bunun hangisinin daha çok olduğunu bulacağım. Sorun bu. Bakın ikinci bir dizi tanımlıyorum. Dizinin adına zaten integer malum dizimiz. Dizinin adına da ARR2 diyorum. O ARR demiş, ben de ARR2 dedim. Bu diziyi ben 6 elemanlı olarak tanımlayacağım. Bu 5 tip kuş için yapıyorum bunu. 0'dan 5'e kadar elemanlar olarak tanıdım. 0'ı kullanmayacağım. 1, 2, 3, 4, 5'i kullanacağım. O yüzden 6 eleman olarak tanımladım arkadaşlar. Bir de sonuç değişkenim olacak. Bu değişkende de sonucu yazdıracağım. Başlangıçta da bunu 0 olarak veriyorum. Bir de en büyük kuşu bulabilmek için bir en yoğun geçen kuş anlamında böyle bir değer daha tanımladım. Bunu da başlangıçta 0 olarak yine kabul ettim. Şimdi geliyorum arkadaşlar. İlk yapacağım iş diziyi doldurmak. Bakın arkadaşlar, buraya çok dikkat edin. Kritik kısım bu kısım. Birden dizinin sonuna kadar gidecek. R dizisinin, bana verilen dizinin. Sonra gelecek. Buraya çok dikkat. ARR dizisinin arr.get i'ninci elemanını alacak ve buraya arttıracak bunu bir tane. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle izah edeyim burayı. Şimdi şu dizinin elemanları. Bu bizim ARR2 dizimizin elemanları. Neler? Sıfırıncı eleman, birinci eleman, ikinci eleman, üçüncü eleman, dördüncü eleman ve beşinci eleman. Şimdi bu elemanlar başlangıçta kaç? 0, 0, 0, 0, 0 ve 0. Şimdi bakın buraya geldi. I0. Şurası üstteki indeks, alttaki içerik.
Buraya geldi. Dizinin sıfırıncı elemanı. Geldi buraya. Dizinin R dizisinin sıfırıncı elemanı kaç arkadaşlar? R dizisinin sıfırıncı elemanı 1. O zaman diyorum ki R2 dizisinin bu içeriği al. R2 dizisinin indeksi yap. R2 dizimiz şurada bakın. Şu R2 dizisi. Bu indeksi bu içeriği. İçeriği 0, indeksi de bu. R2 dizisinin indeksi yap. Yani 1 yap bakın. 1. R2 dizisinin birinci elemanını 1 arttır. Yani birinci elemanı ne şu? Gel bunu 1 yap. Sonra devam et, i1 olsun. i1 için bu kaç? Yine 1. Gel R dizisinin get i'ninci elemanını, yani bu 1'i al. Buna indeks yap bu diziye. Bu dizinin birinci elemanını bir tane daha arttır. Geldi 2. Daha sonra gel i2 olsun. Tesadüfe bakın, ona da 2 vermişiz. Bu da 2. Gel R2 dizisinin ikinci elemanını, R2 dizisinin ikinci elemanını bir tane arttır. İkinci elemanı kaç? 0. Bir tane arttırdım. Sonra gel bir sonraki eleman i3 olsun. Üçüncü elemanı kaçmış? 3'müş. Arada değiştireyim ya. Çok böyle birbirinin aynısı gibi olmuş. Üçüncü elemanı 3'müş. R2 dizisinin üçüncü elemanını, bakın bu 3'ü aldı, şu 3'ü aldı. Buraya indeks yaptı. Üçüncü elemanını gel bir tane arttır. Arttırdı. Gel i4 oldu şimdi. i4 iken 0, 1, 2, 3, 4. i4 iken dizinin elemanı 2. Yani R dizisinin dördüncü elemanı 2. Yani R dizisinin dördüncü elemanı i4. Dördüncü elemanını al. Kaç bu? 2. Bu 2'yi R2 dizisine indeks yap. Yani R2 dizisinin ikinci elemanını 0, 1, ikinci elemanını 1 arttır. Yani bunu 2 yap. Sonra gel buraya 4'e. Dördüncü elemanını al. 0, 1, 2, 3, 4. Beşinci elemanını al. R2 dizisinin beşinci elemanını al. Kaç o? 4. Bunu R2 dizisine indeks yap. İndeks yap. Ve R2 dizisinin dördüncü elemanını git bir tane arttır. Şimdi şurada bitti farz edeyim. Şurada bitti farz edeyim arkadaşlar. Daha fazla uzatmamak için. Bakın arkadaşlar. Tip 1'den kaç kuşumuz var bizim? 2 tane. Bakın 1'den 2 tane. Tip 2'den kaç kuşumuz var? 2 tane. Bakın 2 tane. Tip 3'ten kaç tane var bizim? 1 tane. İşte 1 tane. Tip 4'ten kaç tane var? 1 tane. İşte 1 tane. Tip 5'ten kaç tane var? Yok. İşte 0. Bu şekilde R2 dizisinde her kuştan kaç tane var hesaplamış oldum arkadaşlar. Çok basitçe hesaplamış oldum. Şu anda ise hangi kuşun daha fazla olduğunu kabul edeceğim. Şu en yoğun değişkene geleyim. Sıfırdan da başlatabilirdim gerçi. Sıfırdan büyük olacakları için hepsi. Ama gene de ben sağlam alayım işimi. Evet. En yoğun, en çok geçen kuşu bulacağım. Önce birincisini en çok geçen kuş olarak kabul ediyorum.
R dizisinin R2 dizisinin birinci elemanını arkadaşlar. Bakın sıfırıncı elemanı hiç kullanmıyorum ben bu dizide. Sıfırıncı eleman boşa duruyor orada. R2 dizisinin sıfırıncı elemanı hiç işime yaramıyor benim şu anda. Geldim. Çünkü benim sıfır diye bir tipte bir kuşum yok. O eleman sıfır biliyoruz zaten. R2 dizisine geldim. Şimdi çevrime giriyorum. En büyük bulma çevrimi. Klasik en büyük bulma çevrimi bu. Kaça kadar gidecek? 6'ya kadar gidecek arkadaşlar. Kaçtan başlayacak? 1'den başlayacak. 2'den başlatabilirim. Zaten 1'i kabul ettim burada. 2'den başlattım. 0'ı hiç kullanmıyorum. 1'i zaten en büyük kabul ettim. En yoğun kabul ettim. Şimdi soruyorum. If R2 dizisinin i'ninci elemanı büyükse en yoğundan. Şunu alayım şuradan arkadaşlar. Bunu da buraya alayım. Result'ta da ben sırayı tutacağım. Hangi tip kuş olduğunu bulmak için de result'ı kullanacağım. Yani en büyüğün tipini bulmak için. Sırasını bulmak için. Result'ta da başlangıçta 1 diyorum. Çünkü en yoğun kuşu, en çok geçen kuşu 1. Şunu en yoğun demeyeyim ya. En çok geçen kuş diyeyim. En çok geçen, en çok göç eden kuş. Kuş tipi. En çok göç eden kuş tipi. Böyle uzun bir değişken kullanayım. Hep söylüyorum uzun değişkenler kullanın diye. Bari ben de uzun değişkenler kullanayım. Açıklamalı değişkenler, en çok göç eden kuş tipimiz bu. Eğer R2 dizisinin i'ninci elemanı yani ikinci elemanı bundan büyükse gel. Parantezini aç. En çok geçen kuşu değiştir. En çok geçen kuş tipi olarak ARR2'yi belirle. ARR2'nin i'ninci elemanını belirle. Ve benden istenen ne? Bunun yeri. Yani kaçıncı tip olduğu yerinden kastı dizideki yeri yani tipi. Result eşittir dizinin indeksi. Evet. En çok bu klasik, şu klasik en büyüğü bulma, en büyüğü ve en büyüğün yerini bulma programımız. Bunu biliyorsunuz nasıl olduğunu çok basit bir şekilde. Evet arkadaşlar, şu anda çözmüş olduk. Ve sonuç olarak da ekrana gelip bunu yazdıracağız. Result'ı yazdıracağız. Eğer HackerRank'le çözüyorsak da şuraya return result diyeceğiz. Bu kadar. Soruyu çözmüş olduk. Şimdi burada bizden bir şey daha söylenmişti hatırlarsanız. En büyük eleman yani en çok geçen kuş eğer iki kuşsa indeksi küçük olanı alın. Burada zaten çözümü yaparken dikkat ederseniz bunu da dikkate aldık biz. R2 dizisinin i'ninci elemanı en çok göç eden kuş tipinden büyükse, bakın büyükse dedi bize. O zaman biz ne yaptık? Büyükse'yi aldık. Yani eğer diyelim ki en çok geçen kuş tipi 5. Şöyle geleyim şurada. En çok geçen kuş tipi 5 olsun.
3 olsun şu anda. Elimizdeki 3 olsun. Kaç adet geçmiş olsun? 5 adet geçmiş olsun. Geldi buraya. Bir sonraki eleman, diyelim dördüncü eleman i4. Bundan büyük mü? Diyelim eşit olsun ikisi. Eşitse hangisini alacak? Dikkat edin. Büyük olan burada, küçük olan öncesi. Çünkü geriden geliyorum bakın. Önce küçükleri başlatıyorum. Büyük olan küçükten bundan büyük mü? Hayır değil. Eşitse büyük demek değildir. O zaman burada zaten otomatik olarak bu sistem dizinin içerisinde, yani şu R2 dizisi, şu oluşan R2 dizisinde en büyük elemanı bul dediğimizde şu 2'yi bulur. Şu 2'yi değil. Yani tip 1'i bulur. Tip 2'yi değil. Zaten bu otomatik olarak öyle çalışır. Eğer bana deseydi ki en büyük elemanı bulduğunuzda, yani kuşları hesapladıktan sonra eğer iki kuşun sayısı eşitse tip numarası büyük olanı seçin deseydi, bana küçük olanı seçin dediği için bu bu şekilde çalıştı. Eğer büyük olanı seçin deseydi o zaman şuradaki eşitliğe gelirdim. Büyük eşit derdim. Eşitse de aktar. Çünkü büyüğü seçmem lazım. Sadece bu eşitliği koyarak o mantığı değiştirebilirdim. İsterseniz bunun ikisini de hızlıca çalıştırıp ve sonucunu görelim arkadaşlar. Bakın şu şekilde yaptım, eşiti koymadım ve run ediyorum şimdi programımı. Evet, run ettim. Bakın result 1 olarak verdi. Tip 1 kuş verdi bana. Hatta şuraya kuş tipi diyeyim. En çok göç eden, böyle yazdım, çalıştırdım. Bakın en çok göç eden kuş tipi 1 diye bana verdi. Ve geleyim şunu eşit yapayım. Az önce dediğime göre eşit yaparsam 2 çıkması lazım. Evet, bakın 2 olarak hesapladı. Şu farkı da umarım anlaşılmıştır. Debug yapmama ihtiyaç var mı bilmiyorum. Çok hızlı bir şekilde yapabilirim. Bakın arkadaşlar, debug'a girdim ve şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Geldi. Şu kısmı yapıyorum sadece. Şu kısmın anlaşıldığını düşünüyorum. Şu kısmın. Burada kuş tiplerinin sayısına göre diziye aktardık. Aslında o kısmı da önce bir debug yapayım hızlıca. Birlikte olsun. Bakın arkadaşlar. Şimdi dizimizin, R dizimizin, ikinci dizimizin birinci elemanı 0. Geldik. İndeks 0. Bakın. Geldi şu birinci kuşu indekse atacak. Bakın attı. Burası bir tane arttı. Şurada yaptığım olay. Şurada yaptığım olayı yapıyor. Devam ediyorum. Bakın bir tane daha arttı. 2. Devam ediyorum. Şimdi ne olacak? Şu elemana bakacak. İkinci bir tane artacak. Şu bir tane artacak. Bakın o da arttı. Devam ediyorum. Üçüncü bir tane arttı. Devam ediyorum. İkinci bir tane artacak. Geldi burada ikinci artıyor. Bakın arttı ikinci. Bu da 2 oldu. Gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. Şimdi i kaç? Çıktı. Bitti. Dizi oluştu. Şurada oluşturduğum şey yani. Şurada demin anlattığım şey bu şekilde oluşmuş oldu. Devam ediyorum. Şimdi geldi R2 dizisine. R2 dizisinin en çok göç eden kuş olarak 2 numaralı kuşu Aldı. Neden aldı? Arkadaşlar çünkü ben birinciyi kabul etmiştim. Burası eşit dediğim için 2 numaralıyı aldı. Ve bundan sonra da hiçbir zaman bundan büyük olmadığı için burası sonuna kadar dönecek ve bize 2 olarak sonucu verecek. Bakın en çok kuş tipi 2. Oysa şunu eşit yazsaydık. Bu kısmı da kaldırayım. Hızlıca o kısmı da göstereyim. Evet, şimdi de bak yapıyorum. Yeniden. Evet arkadaşlar, şimdi 2, 2, 1 kuşumuz geldi. En çok göç eden tip kuşu 2 olarak kabul etti başta. Bunun sırası da result'a 1. Geldim. Bakın şimdi soruyor. İkinci şu eleman aslında şunu soruyor bize. Şununla, şununla şunu soruyor. Şununla şunu soruyor. En çok göç eden kuş tipi bundan büyük mü? İkisi de 2 arkadaşlar. İkisi de 2. Alacak mı? Bunu büyük kabul edecek mi? Hayır. Çünkü büyük değil. 2 2'den büyük değil. O zaman burada işlem yapmayacak. Result gelecek. Bakın result 1 olarak kaldı. Şunu eşit yapsaydım. Bakın onu eşit yaptım. Çalıştırdım programı. Geldi. Şimdi yine soracak. Bakın 2 ile 2'yi soruyor. 2 ile 2'yi sorunca demin result'ı değiştirmedi. Şimdi basınca result'ı değiştirecek. Result 2 oldu. Buraya girdi. Bu eşitlik bize dolayısıyla dizinin baş tarafından mı en büyüğü alacağım? Yani dizinin içerisinde iki büyük eleman olduğu zaman önceki elemanı almamı sağlıyor. O kuralı da burada sağlamış oluyorum. Zannediyorum anlaşılmıştır arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Bugünkü dersi burada bitiriyorum. Eğer hala bu söylediklerimi dinliyorsanız konuyu başından sona dinlemişsinizdir. Umarım yararlı olmuştur. İyi günler diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum.